Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Kurbanlık pazarlarında da hareketlik başladı. Satıcılara göre kurbanlık fiyatları uygun olsa da alıcılara göre fiyatlar pahalı bulunuyor.
Aksaray genelinde Aksaray'ımızın tamamına yetecek kurbanlık üreticilerimizde mevcut. Evlerinde sattıkları gibi bugün de gördüğünüz gibi pazara kurbanlıkları indirmişler. Dolayısıyla en kaliteli kurbanlıklar şehrimizin hizmetinde. Hem büyük başta hem de küçük başta kurban sorunumuz yok. Aksaray'ımıza ve bölgemize yetecek kurbanlıklar mevcut. Aslına bakarsan hem de çok hesaplı ve ucuz. Bu yıl herkes kurbanı rahatlıkla alıp kesebilecek düzeyde fiyatlar gerçekleşmekte. Küçük başta on beş ile yirmi lira, yirmi bin lira civarında. Büyük başta da büyüklüğüne ve et oranına göre yüz bin lirayla iki yüz yirmi bin lira arasında fiyatlar gerçekleşmekte. Bu da her bütçeye kaldırabileceği bir fiyat olduğunu düşünüyorum.
Ben Hatice Kök. Hayvan pazarında iki kanser nakilli çocuğum var. Bir iki hayvanım var. Satmaya getirdim. Her hayvan pazarında geliyorum. Yol parası yapmak için. İşte bir şey yok. Mücadeleye devam. Fiyatlarım on üç, on dört, on beş kilosuna göre. Vatandaş iki üç tane dün sattım. Hani iki üç tane satıldı. İnşallah da hayırlı satışlar millete, hayırlı bayramlar. Ya bayan olarak zor oluyor ama hani alıştırdık. Çocukların mücadelesi için hani helal parayla götürüp getirmesi daha hayırlı, doğru değil mi? Kadın olarak doğru ama evlat için Antalya Medical Park'tan nakil oldular. Yurt dışından bulundu ikisi de. Evet, çocuklarım için mücadelede ayakta durmaya devam.
Ben Muhammed Demir, besicilik yapıyorum. Gördüğünüz gibi hiç tadı tuzu yok. Kimse kurban alamıyor, kesemiyor. Hayvanlar pahalı. Yemin torbası bin lira. Biz ucuz veremiyoruz. Denge yok ablacığım. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi yüz tane kurban getirdik. beş yüz hayvanımız vardı. yüz tane satabildik. Diğer hayvanlarımız mandırada bekliyor. Durum ne olacak böyle? İflas edecek herkes. Birer birer. Adam diyor ki Afrika'ya beş bin liraya diyor gönderirim diyor kurbanlık diyor. Burada yirmi liraya alacağıma diyor on beş bin liraya da tatile giderim diyor. Adam öyle düşünüyor abi, beş bin liraya gönderirim diyor. yirmi bin liraya burada alacağıma diyor. Ama elinin değmediği kurban kurban olmaz. Kalır büyük ihtimalle. yüzde doksan kalır. Vatandaş ne diyor? Çok pahalı buluyor. Kesemiyor. Adam yirmi iki lira asgari ücret alıyor. yirmi liraya nasıl kurban kesin? Ev kiraları zaten on beş lira. Yetiştiremiyor. Memur kısmı da zaten çok nadir alıyor. Yüksek. Yani e, geçen yıla göre arada beş altı lira oynuyor. Geçen sene on bir, on, on bire gittiyse bu sene on sekiz yirmi bin lira. E, üretici de veremiyor abi. Nasıl vereceksin? Yemin torbası bin lira olmuş. üç aydır bakıyoruz biz. Kuzu başı üç dört bin liralık yem yedi. Zaten bize on beş liraya mal oldu.
Zeki Demir. Vallahi maliyetler şu hayvanlar çok pahalı değil ama bizim maaşımız on dört buçuk lira, on dört, on dört buçuk lira maaş alıyoruz yani. Şimdi ben bir hayvan alayım desem iki maaşımı vereceğim, hani iyi bir hayvanımız, iki ma- maaşımı vereceğim. Ne yiyeceğim başka? İki maaşımı vereceğim. Bir de hasta eşim var.
Ona bakıyorum da. Alacağız, mecbur alacağız. Mecbur alacağız ama bakalım yarın geleceğiz kısmet olursa bakalım. Eşim demas, demas. Bilinen her şeyi unut emekli. Yani şu anki şeyde hani az birikmişim olmasa alamam yani şimdi. On, nasıl alayım on dört buçuk lira? Nasıl alayım yani şimdi? Bayram şekeri mi alayım, kurban mı alayım, nasıl alayım yani on dört buçuk lira? Ne alayım yani şimdi? Ya sorunlar görüyor. Söylememize gerek var mı? Görüyor abi. Görüyor. Hani her şeyi görüyor yani sorunlar. Görüyor yani şimdi otuz sene Bağkur yatır en üst tavandan on dört buçuk lira maaş alıyor yani şimdi.
İsmim Kahraman, soy ismim Çelen. İnsanlar kurban alırken öncelikle malın sağlığına dikkat etmesi lazım. Ondan sonra ağzına bakması lazım. Dişlerini kontrol etmesi lazım. Satan da oluyor yani. Hepsi herkese satıyor demiyoruz ama içinde oluyor yani. Gebel, gebeline dikkat etmesi lazım. Malın yani daha doğrusu sağlıklı olmasına dikkat etmesi lazım. Valla bu sene geçen senekinden çok bir fark yok. Yem fiyatları üç yüz lira zam koydu. Kurban fiyatlarının arasında çok bir fark yok. Mesela şu anda bir dört kişilik kurbanlık alıcı olsa yüz on yüz yirmi liraya alırsın. yüz yirmi lira düve düve mesela. Valla şu anda pek alıcı yok ama yarın millet yarını bekliyor. Eğer mal e, az olursa fiyat yükselir ama mal az olmasa yine millet geçen seneki gibi perişan olur. Ben şu anda dokuz tane falan getirdim. Daha, daha siftah etmedik. Valla vatandaşa biz şimdi yüz lira da istesem yine çok diyor. yüz elli lira da istesem yine çok diyor. Ben de şaşırdım ne yapacağım. Çok istiyorum. Acaba ondan mı almıyor? Az istiyorum ondan mı almıyor? Ben de şaşırdım yani.
Ben Gazi mezunuyum. Evet. E, normalde Gazi mezunuyum. Çalışıyorum zaten, tasarımcıyım. Ayrıca de alternatif iş kolum bu da benim. Evet. Çalışıyoruz öyle. Rayfura. Yani bunlar bayağı özenli büyütüldüğü için otuzdan başlıyor, yirmi yediye de var. Piyasanın yani normalinde da, daha iyi bakılmış yani. Bir de yaylım bunlar zaten. Ben on tanesiyle geldim. Şu an hiç satamadım. İnsanlara daha yüksek geliyor. Ya daha düşük bütçeli arıyorlar. Benimkiler de yüksek olduğu için, büyük olduğu için gelmiyor onlara. Çünkü onlar da günün sonunda cebine bakıyor yani. Onlara da hak veriyorum ben. Hayvanın güzel ama pahalı. Yani o da hak veriyor aslında verdiğim bütçeye ama onun da bütçesi ona uygun olmadığı için sorun yaşıyoruz. Umarım biraz daha düzelir yani piyasalar. Çünkü yani üretiyoruz, emek veriyorum ben. Ama günün sonunda bunun da karşılığını almak isterim.
Ben emekli bir vatandaşım, buyurun. Hasan Çelen. Kurbanı bu, bu fiyata ben nasıl alacağım? Fiyatlar normal ama vatandaşta para yok. Ben emekliyim yani, memur emeklisiyim, yirmi bin lira alıyorum, ben nasıl alayım? Ya herkes haklı, vatandaş da haklı, besici de haklı. Herkes haklı, bir haksızı bulamadık. Gerçek yani, vatandaş yem pahalı, üretim yok. Ben vatandaşa ne diyeceğim? Üretici de perişan. Vatandaş da alamadığı için ne yapacak? Geziyor, kuru kalabalık.
Güven Öz. Fiyatlar yüz otuz, yüz kırk, yüz yirmi o civarda. Ama yüksek. Ya şimdi ekonomi şartları farklı olduğu için geçtiğimiz yılla bu yılın arasında otuz, kırk, elli lira oynuyor. Biz normalde beş kişi keseceğiz. Bütçemiz yüz on, yüz yirmiye kadar var ama hoşumuza giden de olmadı. Yüksek fiyatlar çünkü. Hayvan çok az bence. Çiftçilikte olsun, hayvancılıkta olsun fazla bir insanlar artık güvenemiyor çiftçiliğe de, hayvancılığa da. Büyük şehirlere koşuyorlar. Ben İstanbul Avcılar'da oturuyorum. Ben burada misafirim. Kurban için buraya geliyoruz. Bir ay falan kalıyoruz. Kurbanımızı kesip gidiyoruz.
İsmim Muhammed Ermiş. Eskil'den geliyorum abi. Aşağı yukarı sekiz yıldır bu işi yapıyoruz. Şu an yüz elli yüz altmış düvelerimizin Danalarımız iki yüz iki yüz otuz o civarda değişiyor. on altı hayvanla geldik. Şu an yedisini bile sattık. Bu yıl öyle. Ekonomik krizden herhalde bu yıl sarstı. Fiyatlara geçen yıla göre çok bağlı diyorlar da maliyetler de bize göre çok yüksek. Geçen yıla göre yem ikiye katladı. Saman desen öyle. Maliyetler yüksek abim ya. Biz buraya on altı mal getirdik de zaten köyde sattığımız mallar var. Her yıl köyde altı yedisinin müşterilerimiz geliyor. Burada da doğru düzgün satış yok. Yüksek diyorlar abi. Para yok para. Millette para yok.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.